Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Çekilişe katılmak için kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeniz, yorumlar kısmına şu şekilde yorum bırakmanız yeterlidir. Hepinize bol şanslar diliyorum. İyi seyirler. Bir totem yerine bunu seçtim çünkü öyle de daha kolay stackleyebilirim bunu. Karşıdaki charlar biraz daha kırılgan ve gank atılabilecek charlar. Çünkü Darius agresif oynamak zorunda, Akali agresif oynamak zorunda. Ee, karşı bot lane'de Thresh ve Jhin olduğu için bunlar sürekli bizim takımın üstüne koşacaklar. Karşımızda gerçekten Cihat Kiriş, ee, Batu Bey ve Corpse mu var acaba? <laughs> Merak ettim şu an. Evet, gerçekten kendisiymiş. Bakalım nasıl bir video ortaya çıkacak. Zamanla rank biri benim canım ciğerim, kardeşim, arkadaşım. Şu an benim Titanlar videomda kendisi. Bakalım ne olacak. Halledebiliriz bence. Yani zamanla rank biri falan ben acımam arkadaşlar. Sonuçta kime acımışız ki? Benim hesabım Diamond iki ama oyuncular Diamond üç, Diamond iki karışık. Ben normalde e, takım sohbetlerini etkin oynamayı sevmiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle size de tavsiye etmiyorum. Eğer oyun oynayacaksanız mutlaka mutlaka oyun oynayın arkadaşlar. Böyle arkadaşlar gibi chat yapmayın. Büyük ihtimalle çoğu insan chat yaptığı için oyunu kaybediyor ya da ölüyor ya da başka şeyler yaşanıyor oyunda. Mesela şurada benim takım arkadaşım beni korumalıydı. Şurada da bir korumam ya da şurada bir korumam olabilirdi. Çünkü ben şu an korkuyorum. Her ne kadar pink ward başlamış olsam bile ben gitmem oraya, keserler diyor. En başta gitmezsen adamların oraya gidip gitmediğini göremeyeceğiz. Neyse. Bakalım nasıl bir oyun dönecek. Bu arada aradaki boşlukları e, bırakmamın sebebi iki kutuyu da efektif bir şekilde Fear'ını falan kullanabilmek için. İki kutuyu oraya atıyorum, sonra buraya atacağım. Full clear atıp e, blue side'ıma geçeceğim. Bana yardım lazım arkadaşlar. Bunlar umarım beşi atarlar. Ki Kaysa pasifini patlatır. Ben de olabildiğince hızlı bir şekilde diğer kampıma geçerim diye hayallerim vardı ama adamın mesela attığı eksik damage yüzünden ben bu kutumun maksimum verimini alamadım. Burada bot lane'im bir tık kötü oynadı ama sıkıntı değil. Ben smite atacağım, olabildiğince hızlı bir şekilde gitmek istiyorum. Kendi blue'umu alıp e, karşı top lane'e gideceğim. Çünkü karşı top lane e, büyük ihtimalle çok ama çok agresif oynayacak. Hem bizim e, takım arkadaşımız Otofil hem de e, Darius gibi bir pick var. Üstelik Ghost'lu, hani teleportu falan da yok. Bu arkadaşı kolaylıkla cezalandırabiliriz. Buradan herhangi bir X P çalmamaya e, özen gösterin. İyi haberler geldi bizim takımımızdan. Haritayı sürekli izleyin arkadaşlar. Mesela haritada kimin flash attığını, kimin flash atmadığını vesaireyi görebilirsiniz. Hemen şuraya doğru koşuyorum. O ölecek. Sen ölme ölme.
Kardeşim adam ölmesin diye uğraştık. Hemen burayı ittiriyoruz çünkü Darius'un teleportu yok. Bu farmların kime gittiğinin herhangi bir önemi yok. Ee, biz burada bütün skill'lerimizi harcayıp olabildiğince hızlı pushlamaya çalışacağız. Ki Darius e, şu Cannon'ın ya da e, diğer minyonların X P'sini kaçırsın. Çok güzel. Cannon öldü bile. Hemen buradan benim e, şeyim çıktığı için buraya dönüyorum. Şimdi Cihat beni çok küçümsedi. Yat aşağı kardeşim. Ignite'ımı mesela Darius'a harcayıp harcamadığımı bilmeden e, bana böyle bir şey yapması çok büyük saygısızlıktı. Hemen şurayı koşuyorum. Tamam, burada bir şeyler oluyor. Akali'nin W'si yok. O yüzden Akali'ye de alacağım. Hop, Thresh'i de slowlamaya devam ediyorum. E'mi sakın ama sakın atmıyorum. Ah. Ah! Bir canı kaldı. Ama hiç mi hiç sıkıntı değil. Buradan kaçalım artık. Ee, o bize pasifini patlatmak için bekliyor. Direkt mid'e koşmuş. Bu bayağı iyi. Burada saygısızlık yapıp beni mi arayacak acaba? Merak ediyorum. Hmm, Scuttle'a gitmiş. Şimdi mid'in aslında şeyi yok. Bu da burada tek. Ee, tek olduğu için hemen şuradan ikiye bir. Arkadaşlar araya hani alın. Orada mesela mid'inin flash'ı yok. Mid'in burada mid wave'ini pushlamaya çalışırken siz Scuttle'a bu, bu şekilde giremezsiniz. Bu şekilde cezalandırılırsınız. Üstüne mesela bot lane'inizden Thresh flash atmış, base'e gitmiş. Siz bunu biliyorsunuz. Akali'nizin de flash'ı yok. Ee, böyle bir saygısızlık yaparsanız e, kafanızı keserler. Siz sakın ama sakın rank bir, e, trip, rank bir benim triplerine girmeyin. Üzerler. Neyse şimdi item almaya bu şekilde devam. Şimdi Thresh'in flash'ı yok. O yüzden bot lane'e doğru yürüyeceğim. Hmm. Hemen koşalım. Şu an üç sıfır olmuşuz bu arada. Ee, bütün şeyler bizde. Bakın. Sejuani'nin oraya geleceğini e, bildiğim için ben oraya doğru yürümüştüm. Ee, inşallah koşuyorum. Şuraya doğru, şuraya doğru yürürse ben onu kurtarabilirim. Çok güzel. W yemedi. W yemediyse e, ölmez. Harika oynadı lan. Çok güzel. O bize e, herhangi bir şey atmadan. Arkadaşlar burada A D carry'miz bize oyun oynattı. Önüne geçiyorum. Hatta hemen E atıyorum ki adam direkt Smurf'ü koydu. Ben hak etti. Hak etti. Hemen bakın bu wave'i karşı bot lane e, ölü olduğu için bırakıyorum. Bu adam zaten hani e, hak etti. Normalde ben o wave'i şey yapmama e, ne onun adı? Pushlamasına yardım edebilirdim ama şu an adam çok güzel vakit kazandı. Doğru yere kite'layarak e, doğru hareketler, doğru klikler sayesinde bizi çok ama çok öne geçirdi.
Hop şuradan. Şu an bayağı iyi durumdayız. Karşı jungle'a bile girebilirim. Ama base atmadım. Ee, karşı jungle'da Sejuani var. Ben bir tık bota koşacağım tekrardan. Keşke tarayıcım olsaydı. Ee, Thresh buradan geldiği için. Ama bakın Thresh'in mesela tarayıcısı var. Bu demektir ki bu adamın e, burada zaten görüşünün olduğunu bize gösterdi. Şimdi evet, korkumuzu e, hissettirdik. Bizim midimizi üzdüler ama sıkıntı değil. Belki sonrasını temizleyebilirim. Olmadı ama sıkıntı da değil. Ee, Ready çıkacak. Aa, bu mesela çok büyük bir saygısızlık. Benim ee, hani bu şekilde oynayamaz ya. Şimdi yolda görüşeceğiz onunla. Beni görmüş sanırım. Burada ya base atıyor. Şimdi sessiz sessiz. Sinsi planlar arkadaşlar. Bekliyoruz ki o redine gitsin. Gördüm acaba bizi? Gördüyse büyük ihtimal. Şimdi redine başlamazsa büyük ihtimalle bizi gördü. Evet, bizi görmüş. Bizi görmüş. Hatta top lane'i gö- Aa, bizi görmemiş. Top lane'i görmüş. Hemen hiç mi hiç sıkıntı değil. Bakın. Burada mesela şuraya koşmam ee, gerektiğini düşünebilirsiniz ama oraya koşsam bile bir şey çıkarabilip çıkaramayacağımın herhangi bir ee, garantisi yok. Ha, beni burada hala görmüşler. Hiç mi hiç sıkıntı değil. Ben Sejuani'nin buradan geçeceğini düşünüyorum. Geçmedi. Şurada. Hala ikisi de şurada. Darius da gelecek. Biz buradan çıkalım. Oha, çok güzel. Hemen. Bak bir kutuyu oraya şöyle en azından birini indirdik arkadaşlar. Hiç mi hiç sıkıntı değil. Biz burada biraz overstay yaptık. Saygısızlık yaptık. Ee, insanları hani daha iyi e, oynayabilirdim burada. Hem Akali'yi kesebilirim. Akali W atmadan mesela Q E atsaydım adamı e, öldürebilirdim ama hiç mi hiç sıkıntı değil. Kime gitti benim shutdown'um? Akali'ye gitmiş. Akali'ye gitmesi e, bayağı güzel. Çünkü tek shutdown'lar şu anda tek e, hasar kaynakları Akali. Eğer karşı takımda birisi feedlenecekse e, bu tek bir kişi olsun. Hani çünkü eşit dağıldığında herkes damage atabilir ama şu an sadece ama sadece Akali damage atabilir. Yani biz e, doğru bir şekilde Akali'ye focus atarsak Akali çok ama çok e, işe yarayamadan e, şeyden düşecek. Fight'tan ya da oyundan düşecektir. Bakalım, göreceğiz. Burada inti koyuyor benim takım arkadaşım. Bunun pasifi giderse belki diyeceğim ama bu ölü farmları alalım biz. Bunlar ölü farm arkadaşlar. Bizim takım arkadaşımız öldüğü için Şimdi şuraya bakacağım. Sejuani, Darius. Bunlar ikisi de böyle hani çok büyük e, şampiyonlar gibi gözüküyor. Ama pek sıkıntı olmayacak. Akali'nin mesela midde ultisini harcadığını gördüm. O çok güzel, çok güzel. Akali shutdown'u mesela arkadaşlar shutdown olan insan mesela shutdown'u korumak için ne bileyim böyle defansif itemlere yönelebilir. Ee, ne bileyim Guardian Angel alabilirsin, Zhonya alabilirsin ya da daha farklı şeylere gidebilirsin. Bunlar hani eğer tek hasar kaynağı, tek gold kaynağı bilmem tek kaynak sizseniz işte sadece e, lead, önderlik e, eden sizseniz takımınızda, yani bütün hasar kaynağı sizdeyse, şimdi bir saniye şunu bir kan kandırayım. Şimdi arkadaşlar bir tane vuruyorum. Sonra klonumu şeye yolluyorum. Bak şimdi bu adam yedi bunu. Sonra akıllandı. Dedi ki ulan bu adam beni kandırıyor. Hop Kai'Sa çok iyisin. Bak adam beni anladığı anda normalde mesela şey yapmam lazım. Geri çıkmam lazım. Neden? Çünkü adam benim onu kandırdım anladı. Adam ee, zeki. Hani çünkü bizim adamı kandırmaya çalıştığımız ama dedi, bu beni kandırıyor. Çünkü bunun klonu az vuruyor. Şey daha... Tamam ben bu olayı çözdüm dedi. Ama beklemediği bir şey var. Ben mesela map'e bakıyorum. Kai'Sa bana geliyorum işareti yaptığı için onu biraz daha baitledim. Ee, ve gerekeni yaptım. Şimdi bunlar ne yapıyor? Ay kardeşim çok paslanmışsın. Buradan ya da da biraz gömdük. Akali olabilir şurada. Çok güzel, çok güzel. Ben indirdim onu. İndiremeyeceğim. Lulum geldi. Şu an indirdim. Var mı? Bizim e, şeyin flash'ı var. Şöyle Darius'u gördük. Hop, şöyle kaçalım. Şöyle kaçalım. Şimdi burada bir Jhin gördüm. Olur da e, durursa. Bak Thresh de gelmiş buraya. Ben ortalığı karıştırdım burada. Ah! Ah! Bak mesela burada ulan bizim arkadaşın ultisi var ama o da kullanamadı. Çünkü C C chain'e girdi ama hiç mi hiç sıkıntı değil. Biraz trolledik orada. Ee, benim mesela orada çıkmam lazımdı. Ama e, dört kişi orada kalınca çok ama çok kötü bir duruma e, şey yaptım. Güzel. Güzel. Hiç mi hiç sıkıntı değil. Biz şu an yedi ikiyiz. Ee, şu an Jungle V S'sine dön. Aa, benim redime mi geliyor? Oo, öyle bir şey yok. Kafanı keserim. Hemen koşuyoruz. Bakın farmda öndeyiz. Levelde öndeyiz. Bayağı iyi. Eğer olur da bu e, Dragon'a girerse onun da cezasını kesebiliriz. Ama Dragon'dan önce benim şunu yapmam lazım.
Benim hemen mid'e gidip benim bakın burada mesela dört K canını gördüm değil mi? Hemen şuraya bu rift atmam, parayı almam lazım. Bu rift gidip oraya vuracak zaten. Bu rift oraya gidip vuracağı için mesela bakın burada Akali beni zonladı. Buradan artık herhangi bir şey çıkaramayacağım. E, ne alacağım? Ee, buradan hemen kulenin maksimum parasını alabiliyorsam alacağım. Bakın dakika on dörtten önce dört plate'li kule aldım. Dragon. Hala bakın daha onlar Dragon alamadı. Ben burada ikinci kuleyi bile alabilirim. Bak şimdi. Orada ne olduğunun hiçbir önemi yok. Bakıyorum map'ten burada üç kişi mi gördüm? Devam ki. Devam ki. Go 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 go. Buraya yardıma gidebilir miyim? Ben böyle bir baktım. Hiç mi hiç gerek kalmadı. Şuradan bakın iki kule aldım. dört plate aldım. Onunla... Aa, Dragon'u da kazanmışız biz. Lol. Hani ah para alamıyorum. O yüzden mesela buralara vurmam lazım. Buradan arkadaşlar dakika ee, yok. Yok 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 bu bu int. Şöyle kutu koyalım. Oh, e atsam ölürmüş. Kutuya gelirse öldürebiliriz Akali'yi ama gelmeyecek. Okey. Hiç mi hiç sıkıntı yok. Şöyle biraz kaçalım. Bu arada e, bu itemi alma sebebim karşıda Darius olması. Şimdi ben burayı baitliyorum. Arkamda Kai'Sa var. Kai'Sa'm güçlü, ben güçlüyüm. Şimdi şöyle W'sunu dodge'layalım. Bu adam bizi yakalayabilecek herhangi bir skill kalmadı ultisi haricinde. Şuradan e, devam edeceğim. Belki buradaki farm'a gelebilir birisi ama şurada Akali savaşıyor. Bakın burada hemen kimsenin görmediği yerlerden hemen A D carry'e. Bakın ben burada karşı bot lane'i zonladım. Burada Akali hiç mi hiç bir şey yapamadı. Çünkü bizimkiler üç kişi. Akali tek başına. Hani takım arkadaşlarının geleceğine e, güvenerek oynadı belki de. Ama ne yaptık? Onları blokladık. Bu sayede hiçbir şey yapamadılar. Şöyle devam ediyoruz. Oh. Çok üzücü olacak. Fena üzücü oldu. Ee, iki tane, bir tane shutdown aldı. Tamam, sıkıntı yok. Ama biz para olarak hani mid kulelerini falan e, çok güzel açtığımız için para olarak çok öndeyiz. Şu an mesela shutdown vermiyor olmam bayağı büyük bir lütuf. E, çünkü Jhin böyle kill aldı ya. Jhin kill aldığı için takım gold'u olarak e, eşitlemeye yakın hale geldiler. Şimdi yirmi saniye sonra bir riftimiz var. Bu rifti alırsak bayağı öne geçeceğiz.
Neden öne geçeceğiz? Ee, bir tane dış kule kaldı. O dış kuleyi de aldıktan sonra görüş avantajı komple bizim e, elimize geçecek. Şurada, ah, bekleyeyim diyecektim. Buradan atlayabilir bana Sejuani. Şuna bakacağım. Buradaki mesela şunu patlatmam çok gerekliydi ama onu patlatırsam da e, yerimi belli edeceğim için çok sıkıntıya girebilirim. Şuradaki plant'i e, şeyi de gördüğüm için şuradan hemen bana geliş yolunu mesela bu şekilde gelebilirdi. Ama şu an o şekilde gelemez. E, içeriye girdi mi geri dönüş bileti olmayacak. Flash'ından başka herhangi bir geri dönüş bileti olmayacak. Çok güzel. Hemen. Bakın böyle durumlarda direkt ee... ah. Lan canı bitti. Alo. Bir canı kaldı. Smite da yok. Heh. Aa. Güzel. İndirdim. Süper. Ace attık. Şu an F F'e abanıyor olmaları lazım. Şu an buradan mesela Rift'e atıp şey yapabilirim. E, mid kuleyi alabilirim ama bu kuleden daha önemli bir şey varsa mesela burada sadece kuleyi almaları lazım. Sonra geri dönmeleri lazım. E, ben buradan bot kuleyi alacağım. Bot kule mesela şu an mid inhibitörden daha önemli, daha değerli. Çünkü biz o mid inhibitörü açarsak, açmayalım, açmayalım arkadaşlar. Neden açtık ki? Açtık mesela çok boşa gitti şu an. Adamlara boş yere kaynak akacak ve adamların ee, Akali gibi, Darius gibi, Jhin gibi çok fena late pickleri var. Şöyle öldürelim. Bakın Jhin shutdown'u da aldı. Biz buradan kaçalım. Kaçalım. Bu çok kötü bir play oldu. Ee, bizim bu inhibitörü açmamamız lazımdı. Çünkü alabileceğimiz şey sadece bir tane ejder olacak. Ejderden sonrası tamamen boşluk arkadaşlar. Siz bunu yapmayın. Eğer dakika yirminin üzerinde değilse, adamların F F atacağından yüzde yüz emin değilseniz, böyle herkes all chat'ten F F diye spamlamıyorsa sakın ama sakın inhibitör açmayın. Özellikle dakika yirmiden önce. Mesela dakika on dokuz kırk beş mesela şu civarlarda açsak yine okey. Çünkü Nash'in çıkmasına az bir süre kalıyor. Ben bu arada tarayıcı almayı unuttum. Tarayıcıyı değiştirmem lazım. Dakika onda, ondan sonra attığım ilk base'de tarayıcıya çevirmem lazım. Burada bir şey oluyor. Ben önce şunu bitireceğim. Önce bunu güvenliğe alalım. Şöyle çok kötü bir şey yaptım. Adam bıraktı. Al kardeşim. O bottaki e, iyi oyunundan dolayı. Şimdi base atacağım. Bunu alacağız. Bunu alacağım. E, bu mesela hançeri sadece o an e, param hançere yetiyor. Hani e, stat olsun, early game'de beni tutsun diye almıştım. Şu an görüşler hani e, her şeyden önemli. Önemli olan tek şey şu an görüş ve yaptığımız e, savaşlar.
Sakin sakin savaşırsak hiçbir şey olmayacak. Zaten bitti galiba. Herkes karşıda mental boom olurdu. Size solo yirmi neş göstereyim diyecektim. Yanımda bir tane de arkadaş geldi. Dakika on iki on üç, aman dakika diyorum. Levelim on iki on üç olsa kesin alabiliyordum ama şu an bir tık zayıf hissediyorum çünkü on bir <laughs> levelim. Ama hiç mi hiç sıkıntı değil. Çünkü takım arkadaşlarım da var. Görüş avantajımız var. Burada mesela pink ward attığım için hani herhangi bir kimsenin gelmeyeceğini de biliyorum. Çünkü beni görmüyorlar. Büyük ihtimal düşünüyorlar ama şey yok. Ee, ultiniz öldükten sonra şey yapmayın arkadaşlar. Arkasında durmayın. Çünkü arkasında durunca daha fazla hasar yiyorsunuz. Hemen şunu alalım. Sonra koşalım. Mid'den bu şekilde koşmak çok ama çok kötü. Size tavsiye etmiyorum. Burada takım arkadaşlarım hani T R e, player dediğimiz mid'den yarak taktiği. Ben bunu önermiyorum size. Abi oyunu oynayın. Hani e, oyun oynamayın. Oyun oynamakla oyunu oynamak çok farklı şeylerdir. Ben size oyunu oynamayı öğreteceğim. Hop şöyle dodge'layalım skill'lerini. Herhangi bir skill'i kalmadı. Ölmüş olabilir. Ben arkadaşlar şu an yaptığım şey. Oo bak Darius gelmiş bana ulti multi atacak. Arkadaşlar ay. Ulan şekil şukul yaparken jim mermisi yedik. Şimdi şöyle koşturalım ultiyi. Olur da vurursa şey yaptırırız diyecektim. Arkadaşlar kendinize umarım dersler çıkarmışsınızdır. Gördüğünüz gibi ee, nelere dikkat ettim, nelere dikkat etmedim. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Eğer beğendiyseniz benim kanalıma, bu kanala abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. A D Shaco şimdilik bu kadar. Eğer hoşunuza giderse daha nice videolar hazırlayabilirim. Bence A D Carry bayağı güzel oynadı. Şimdilik bu kadar. Ee, T R sunucusunda Elmas iki Elo'da e, bir oyun oynadık. Karşımızda Cihat Kiriş Jungle oynuyordu. Kendisi zamanının e, T R rank bir olur. Çok da şanslı bir oyuna denk geldi. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Bu kadar.